Ne diyorum biliyor musun karıcığım? Bunca gereksiz şey yaşadık. Çok bunaldık, yorulduk, sıkıldık. Diyorum ki şöyle uzun bir tatile çıksak diyorum. Ailecek. Dördümüz. Sen, ben, çocuklarımız ne dersin? Allah aşkına orada ne yapıyorsun Nefes? Hı? Tahirci'nin sudan çıkmasını mı bekliyorsun? Solungaçları mı var bu adamın? Biraz mantıklı ol be! Bitti her şey. Kapandı o dava. Yazık ya. Gerçekten çok yazık. Yani koskoca bir aile paramparça oldu gitti. Tahir öldü. Mustafa hapiste. Saniyenin çığlığı kulaklarımdan gitmiyor. Yazık. Gerçekten. Çok yazık. Bütün bunların sorumlusu benmişim gibi davranmayı kes. Olan biten her şeyin sebebi sensin. Niye öyle şaşkın şaşkın yüzüme bakıyorsun Nefes? Tahir'le gözümün önünde cilveleştin. Tamam. Biraz sinirlenmiş olabilirim. Sonra biraz kavga ettik, ona da tamam. Sonra benden kaçtın, ona da tamam. Ama neden gidip insanlara musallat oluyorsun Nefes? Mustafa, iş yaptığım sıradan bir insandı, düşmanım oldu. Sebebi sensin. Tahir, iş yaptığım adamın kardeşi de düşmanım oldu. Sebebi sensin. Gerçekten görmüyor musun Nefes? Aç gözlerini. Gittiğin her yere, benden uzaklaştığın, kaçtığın her yere, herkese bela taşıyorsun. Her şey ait olduğu yerde güzel. Sen de bana aitsin.
Şimdi ne olacak?
Ha şöyle. Şimdi ne olacak sana söyleyeyim Nefes. Şimdi her şey çok güzel olacak. Biz çok güzel bir aile olacağız. Her şeye yeniden başlayacağız. Buralardan gideceğiz.
Aslında biliyor musun? Haklısın.
Ben hep haklıyım zaten karıcığım. Ama sonunda bunu anlamam beni mutlu etti.
Ama benim bazı isteklerim var.
İstekler. Allah Allah. Neymiş o istekler?
Tamam. Tahir öldü. Ama en azından Mustafa abiyi kurtarayım. Öyle değil mi? Ben ait olduğum yerden ayrılınca gittiğim yere bela götürüyorum.
O küçük kafanın içinden neler geçiyor acaba? Bak, umarım beni sinirlendirecek şeyler değildir Nefes. Çünkü sen o hakkı fazlasıyla kullandın.
Kafamdan hiçbir şey geçmiyor. Artık yoruldum. Kaçmaktan, vurmaktan, vurulmaktan yoruldum. Teslim oluyorum.
Teslim olmak, teslim almak, ne çirkin laflar bunlar <laughs> dermişim. Ama demiyorum. Çünkü doğru olan da bu. Bak, Tahir teslim olmadığı için bunun bedelini canıyla ödedi. Ama sen akıllı kadınsındır. Sonuçta bakmakla yükümlü olduğun iki tane de çocuğun var. Seni kim neyle suçlayabilir ki Nefes? Ama beni biraz şaşırttığını da söylemem gerek. Tahir'in ardından biraz olsun yas tutarsın diye bekliyordum ama.
Ben de öyle düşünmüştüm. Ama galiba ben Tahir'e değil. Tahir'in beni korumasını sevdim. Tahir'e değil. Senden kaçma umuduna sarıldım. Ama şimdi düşününce bu imkansız. Hem dediğin gibi benim çocuklarımdan başka düşünecek neyim var ki?
Siz kadınlar yok musunuz siz? Yani sizin bu durumlara adapte olma hızınıza gerçekten hayranım. Kalpsizce görünebilir. Ama çok zekice gerçekten.
Yapacak mısın?
Mustafa'yı kurtarayım mı istiyorsun?
En azından ekmeğini yediğim insanlara borcumu ödeyeyim değil mi?
2 gün önce tanıştığın insanlara karşı duyduğun vefanın, sadakatin binde birini bana hissetseydin, bu yaşadıklarımızın hiçbirini yaşamayacaktık Nefes.
Sadakat ve vefa talep edilmez. Hak edilir.
Bu iğneleyici laflarını bile özlemişim biliyor musun hayatım? Tamam. O iş kolay.
Yap o zaman.
Bunu düğün hediyemiz olarak kabul et.
155 polis imdat.
Alo. Bir ihbarda bulunacaktım.
Konu nedir?
Mustafa Kaleli haksız yere içeride tutuluyor. Cinayeti işleyen Rüstem adında biri. Vedat Sayar'ın adamı. Cesedi Mustafa Kaleli'nin arabasına saklayan da o. Mustafa Kaleli'nin kayıp ruhsatlı silahını kullanan da o. Necip Yılmaz'ın kan lekelerinin üzerinde olduğu gömlek Vedat Sayar'ın evinde. Ardiye'de bir kolinin içinde. Silah Mustafa Kaleli'nin kayıp ruhsatlı silahı. Rüstem silahı kullanırken eldiven takmış. Mustafa abicini kurtardık. Başka?
Necip'i sen öldürdün değil mi? Eminim sen öldürdün. Ama benim anlamadığım bir şey var. Rüstem'in üstüne suçu atmak için ne zaman hazırlık yaptın?
Benim her zaman bir B planım vardır karıcığım.
Beni de düşündün mü?
Bir dakika. Alo Rüstem. Şimdi hemen nöbetçi savcıya gidiyorsun ve Necip cinayetini üstleniyorsun, tamam mı? Mustafa'nın derhal serbest bırakılması lazım. Dediğimi yap. Hapishanede benden haber bekle, tamam mı aslanım?
İşte bu kadar. Sen ne diyordun?
Beni de düşündün mü dedim.
Benim seni düşünmediğim bir dakikam yok Nefes. Neden bahsediyorsun?
Evrakta sahtecilikten suç duyurusunda bulundun ya. Her yerde beni arıyorlar.
Aman canım, düşündüğün şeye bak. Yani o Mustafa'nın işinden de kolay. Bir dakika. Alo, şimdi beni iyi dinle. Hemen Nefes hakkında yaptığımız suç duyurusunu geri alıyorsun.
Ama Vedat Bey.
Aması maması yok. Yanlış anlaşılma falan olmuş de. Babasının izni varmış falan. Bir şeyler uydur işte.
Yalan beyan yüzünden.
Bana bak! Ben sana mazeret üretmen için değil, çözüm üretmen için para ödüyorum. Geri zekalı! Dediğimi yap hemen! Gördün mü bak? Sen benim yanımda olduğun zaman her şey nasıl da tıkır tıkır işliyor Nefes. İşte ta en baştan beri sana anlatmaya çalıştığım şey buydu hayatım.
Şimdi Mustafa abi de ben de kurtulduk mu?
Kurtuldunuz.
Şu silahını da atar mısın? Korkuyorum.
Şşş. Tamam, tamam. Tamam. Zaten artık silahla, topla, tüfekle işimiz yok. Artık her şey bitti. Kurtulduk. Sen de kurtuldun.
Ben henüz kurtulmadım.
Nefes! Nefes!
Ben Tahir'siz yaşayamam. Anladın mı?
Ne yapacaksın? Kendini aşağı mı atacaksın?
Evet!
Nefes, in oradan dedim. Çocuklarını düşün. Çocuklarımız ne olacak?
Çocuklarımıza sen iyi bakarsın.
Nefes! Nefes!
İn oradan dedim. Ne yapacaksın? Kendini mi atacaksın yani? Daha tanıyalı 3-5 gün olmuş bir adam için. Çocuklarını ardında bırakıp suya mı atlayacaksın Nefes? Hani sen Tahir'i değil, kurtulma umudunu sevmiştin. Bana yalan mı söyledin yani?
Demek ki ben de senden bir şeyler öğrenmişim Vedat Sayar. Ben Tahir'siz yaşayamam.
Ne demek Tahir'siz yaşayamam? Ne demek? Ne demek? Çocuklarını çağırayım mı? Ha? Onların gözünün içine baka baka söyle Nefes. Yiğit'in gözünün içine baka baka. Daha bir kez koklayamadığın kızının gözünün içine baka baka. Ben sizi ardımda bırakıp Tahir'in peşinden ölüme atlıyorum de.
Senin gözünün içine bakarak söyledim ya, yetmez mi?
Hayır. Hayır. Yapamayacaksın. Sen böyle bir kadın değilsin. Ben seni tanıyorum Nefes. Atlamayacaksın. Sadece beni korkutmaya çalışıyorsun. Ama sana itiraf edeyim. Korktum. O yüzden lütfen in aşağı.
Korkmadın. Sadece kıskandın. Çocuklarımı bile ardımda bırakacak kadar Tahir'i sevişimi kıskandın.
Yeter! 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 Atla! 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 Eğer atlamazsan seni ben atacağım. Ardından da çocuklarımı birer birer peşinden yollayacağım Nefes.
Çocuklarını mı öldüreceksin?
Yapamam sanıyorsun değil mi? Sen hiç gazete okumuyor musun Nefes ha? 3. sayfa haberlerini falan. Cinnet getiren baba çocuklarını ve karısını öldürdü. Sen o insanları filmlerden çıkan canavarlar mı sanıyorsun? Hayır. Sıradan insanlar onlar. Peki sıradan insanlar bile böyle canavarlaşabilirken ben Vedat Sayar yapamaz mıyım sanıyorsun? Şimdi sakın beni hafife alma. Şimdi yanına geliyorum. Sakın bir delilik yapma Nefes. İşte böyle. Tamam. Şimdi buradan iniyoruz. Sonra da yeni bir hayata başlıyoruz. Ama bu yaptığını da cezasız bırakmayacağım. Ona göre.